Ben Panda kanalından Kuzey. Bugün size bilgisayarınızda bir oyunu, bilgisayarınızın bir oyunu kaldırıp kaldırmayacağını nasıl kontrol edebileceğinizi göstereceğim. İlk önce Google'a giriyoruz. Google Chrome'a giriyoruz. Google Chrome'dan Can I Run It diye bir uygulama var. Bu uygulama linkini ben açıklama kısmına koyarım. Burada en çok bakılan oyunlar bölümü var. Onun dışında buraya istediğiniz oyunu da yazabiliyorsunuz. İstediğiniz oyunu yazdığınızda mesela şimdi şöyle yapalım. CSGO çıkmadı. Direkt buradan Call of Duty Warzone'a girelim mesela. Benimki kaldırmıyormuş. Sizde ilk olarak bu gözükmeyecek. Sadece oyunun gereksinimleri gözükecek. Bunu yapmak için ekranda Download diye bir bölüm olacak. Oradan bir uygulamayı yükleyeceksiniz. Yükledikten sonra buradan şu sol tarafta yüklendiği gözükecek. Yüklendikten sonra kurulumu yaparsanız bu siteden bilgisayar gereksinimlerinin yetip yetmediğini görebilirsiniz. Bu videodan da bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla video istiyorsanız da yorumları bildirmeyi unutmayın.